Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katman listesinin ee, kaçıncı bölümü hiçbir fikrim yok. Tekrardan başlıyoruz. Ee, bu arada burada bayağı bir şey var. Bayağı yüklenmesi on yıl sürdü. Şimdi Scott sen S'sin çünkü FNAF'ı yaptın. Sen git. Sen geber. Sen buradasın. Sen geber. Sizi seviyorum. Hiç yalan yok. Sen A'sın. Sen B'sin. Bonnie sen de A'sın. Sen geber. Sen de geber. Sen de geber. Tipine başlatma. Sen de geber. Sen e, Chica sen B'sin. Chica seni B'ye koyamadım. Baby seni alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Kahve makinesi geber. Bu arada e, Fetch nereye gitti ya? Fetch e, şu vardı az önce de. Fetch kitap serisinden arkadaşlar, bilmeyenlere şey yapayım. Ben bu D mi desem? Yok ya, sen Fetch C'sin sen. Cupcake e, Cupcake A. S'e gitti. A'sın. Didi zaten F'nin altında bir şey olsa ona koyacağım o derece. Sen de buraya git. Sen de buraya git. Sen de buraya git. Sen de buraya git. Bella sen de buraya git. E, Endoskeleton, Endoskeleton, e, Endoskeleton C. Bu D. Sen geber. Ennard, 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 Ennard A. Bu gitsin. Sen çok şekilsin. Ee, ben seni A'ya mı? Abi sen S'sin ya. Sen çok şekilsin. Sen Mangle'san A. Hiç tipin Mangle'a benzemiyor ama olsun. Çünkü başka Mangle yok. Sen de A'sın. Bu ne abi? Kapa şunu ya. Saçma salak bir şey açılmış. Şunu da al. Ee, sen S'sin. S. Sen gel Freddy. Sen D'sin. Freddy baba A. En çok A'ya koyduk. Ya yok, F'ye. Sen çok güzelsin. Ee, sen B'sin. Sen de B'sin. Funtime Foxy. Ee, sen S'sin. Glitchtrap seni seviyorum. Ama kişiliğin kötü. Neyse sen oraya git. Golden Freddy sen de yukarı. Yukarı yukarı yukarı. Bu, bu neydi? Ha, Jaco Foxy. Jaco Foxy. Jaco Foxy E ya. Çok kötü. Senden nefret ediyorum. Ne yazarsam yanlış anlıyorsun. Exotic Butter anlıyorsun. O yüzden sonra oraya git. Happy Frog senden de nefret ediyorum. Bunlar FNAF V R'da vardı. Siz geberin abi. Çok tipsizsiniz. Siz geberin. Bu Shadow Freddy mi oluyor? Ama Shadow, ha evet. Shadow Freddy şu. Bu da Shadow'a benziyor. Sen çakma Shadow'sun. Sen E'sin. Helpy ben seni seviyorum. Yardım ediyorsun. Sen B'sin. Ee, Jeko'lar C bence. Hatta yok. Jeko Chica daha güzel. Sen geber. Ben seni Lefty, sen A'sın.
Batlamış Chica, sen git şuraya. Lolbit, Lolbit, sen busun Lolbit. Aa, Mangle buymuş. O zaman bu tipsiz şeyini tamam. Mangle buraya, o zaman sen Mangle değilsen buraya git. Çok tipsizsin. Puppet. Puppet zaten şuraya koyuyoruz. Bu ne abi ya? Böyle bir tip mi var? Minirina'lar yürüyün siz de. Ee, sen C'sin. Baloncu sen de en aşağı. Yok, sen hatta B'sin. mister Hippo git Allah'ını seversen. Ben seni seveceğim mi? Şunların hepsini at salla ya. Senden de nefret ediyorum. Abi bunlardan da nefret ediyorum. Senin sen bana çok çektirdin. Sen de çok çektirdin. Sen çektirmedin. Hem tipin güzel. Ben sana D diyorum. Abi zaten bunu alıyoruz. En tepeye koyuyoruz. Kralo. Bunu alıyoruz. C'ye koyuyoruz. Bunu alıyoruz. Ee, yok D'ye koyuyoruz. Seni alıyoruz. En başa koyuyoruz S'e. Nightmarionette de S. Tamam. Çöp git. Ee, sen fena değilsin. Bence sen A'sın. Ee, Mister seni sevmiyorum ben Overvelo. Sen de git. Sen de git. Sen zaten geber. Ben sizi sülalecek sevmiyorum baloncular. Baloncular sizin. Baloncular sizden nefret ediyorum. Baloncular geberin. Sen de şuraya. Sen burada. Phone Guy'ı seviyorum. C ama o kadar yok yok. B. Phone Guy B. Pigbash geber. Sen de geber. Peluche Trap sen C'sin. Tipine ya. Bal kabağı bu şeydi arkadaşlar. Şunun bal kabağı var ya, nerede o? Jeko Chica'nın bal kabağı. William evet sen zaten geber. Ee, ama tipin güzel şey falan sen. Ee, ben seni B'ye koyayım. Sen geber abi. Sen geber. O kadar sen geber. Sen öl. Senden de nefret ediyorum. Veni seni biraz, biraz da değil oğlum. Ben seni çok seviyorum. Veni sen A'sın. Ee, sen geber. Ee, sen de geber. Senin cici kuşunu seviyorum sırf o yüzden. Yoksa seni sallarım. Nereye gitti oğlum o? Arkadaşlar nereye gitti o? Kaldı. Kaybettik. <laughs> Kaybettik. Neyse görürsek yaparız artık. Zaten sırf kuşundan seviyorum. Sen fena değilsin. Ee, sen C'sin. Shadow Bonnie ben sana bayılıyorum. Şu git S'e. S dedim. Kendini kötülüyor ya. Scrap Baby sen D'sin. Siz geberin. Siz geberin. Sen de geber. Sen güzelsin. Sen güzelsin. Hiç yalan yok. Sen S'sin. Bu, bu FNAF World'den bir şey ama ne olduğunu bilmiyorum. Sen ee, sen C'sin. Ee, sen de C'sin. Yok sen D'sin. Ee, bunlara düşünmüyorum. Ben seni çok seviyorum abi. Sen A'sın. Sen de A'sın ama S kadar değilsiniz maalesef.
Toy Freddy, ben seni sevmiyorum. Sen aşağı git. O evet. Bunu bu, bu, bu Allah ne gitti yine heh. Bunu seviyorum ben. Bunun adı neydi? Şu an adı aklıma yüklenecek. Seni de A'ya koyuyorum. Onun adı Twisted, evet. Twisted Bonnie, seni hiç sevmiyorum. Sen biraz E'sin sen. Senden nefret ediyorum. Tipin çok kötü. Seni seviyorum. Sen A'sın. Hmm, sen A'sın. Ee, sen nesin ya? Sen C'sin. C dedim kardeşim, C. Ee, senden nefret ediyorum Old Foxy. Geber. Geber sen. Sen B'sin. Golden Freddy'yi zaten alıyoruz, şuraya koyuyoruz. Senden de nefret ediyorum. Sen zaten D D'nin çakmasısın. D D kötü, çakması daha da kötü. on milyar şey ekliyorsun. Sen geber. Gendo, seni de sevmiyorum. Yalnız arkadaşlar bir şey diyeceğim. F'ye bakar mısınız? Bayağı da bir şey varmış. Neyse, bu videoyu da burada bitirelim. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.